Arkadaşlar merhaba, ben TUNAFEN ailesinden Funda Hocam. Bugün sizlerle birlikte yazım kurallarına değineceğiz. Biliyorsunuz ülkece geçirdiğimiz zor zamanlardan dolayı örgün eğitime bir süre ara verildi. Ancak biz sizin eğitiminizin aksamaması adına elimizden gelen bütün çabayı göstereceğiz. Şimdiden dinlediğiniz için teşekkür ederim. O zaman konumuza başlayalım. Yazım kurallarında dikkat etmemiz gereken noktalar nelerdir? Birincisi büyük harflerin kullanıldığı yerler. Maddelere eklemedim ama bildiğiniz gibi zaten cümleye başlarken her zaman nasıl başlamak durumundayız? Büyük harf kullanarak başlamak durumundayız. <clears throat> Diğer bir maddemize gelecek olursak nokta, ünlem, iki nokta, soru işareti ve 3 noktadan sonra büyük harfle başlanır demiş. Yani siz bunu altı noktalılar diye kodlayabilirsiniz. Yani altında nokta olanlar. Nokta, ünlem, iki nokta, soru işareti ve 3 nokta. Bu noktalama işaretlerinden sonra her zaman büyük harfle başlamak zorundasınız. Hey duyuyor musun dediğinde ünlem işaretinden sonra ne geldi? Büyük harf. Dünyayı iki şey kurtaracak. İki nokta üst üste sevgi ve hoşgörü. İki noktadan sonra ne kullandım? Büyük harf. Ancak eğer iki noktadan sonra örnek verilecekse o zaman küçük harfle başlamak durumundayım. Bu mağazada her şey var. Ben bu her şeye örnek vereceğim. Renkli ayakkabılar, çoraplar, uzun çizmeler dediğimde daha da devamı varmış. O yüzden 3 nokta getirmişiz. Örnek verdiğim için nasıl başladım? Küçük harfle. <clears throat> Alıntı ve açıklama yapmak için kullanılan yay ayraç ya da tırnak işareti içerisine alınan cümleler. Yani siz başkasından bir cümleyi alıp kendi cümlenizi oluşturacaksanız, başkasından aldığınız cümleyi tırnak işareti içerisinde okuyucuya yansıtacaksanız bunu büyük harfle başlatmak durumundasınız. <clears throat> Atatürk tırnak işareti içerisinde hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir demiştir dediğinde tırnak işareti içerisinde Atatürk'ün sözünü aktardığım için büyük harfle başladım. Bir kitabın konusu yay ayraç içerisinde ben öyle düşünüyorum. Burada da cümlenin içerisine başka bir cümle eklediğim için ne yapmak durumundayım? Büyük harfle başlamak durumundayım. Kişi adlarından önce ve sonra gelen ünvanlar, saygı sözleri ve rütbe adları. Mareşal Fevzi Çakmak dediğimizde Mareşal burada bir ünvan olduğu için büyük harfle başlamışız. Gazi Mustafa Kemal dediğimizde Gazi bir ünvan olduğu için büyük harfle başlamışız. Ayşe Hanım dediğimde burada Hanım bir ünvan. Mehmet Bey dediğimde burada Bey bir ünvan. Rakım Efendi dediğimde Efendi bir ünvan. Fatih Sultan Mehmet dediğimizde hem Fatih hem de Sultan bir ünvan olduğu için büyük harfle başladık. Akrabalık adı olup lakap ya da ünvan olarak kullanılan sözcükler. Ramiz dayı dediğimizde adamın lakabı olduğu için bu nasıl başlamışız? Büyük harfle. Orhan Baba dediğimizde Orhan Bey'in lakabı bu olduğu için nasıl başlamışız? Büyük harfle. Hala Sultan dediğimizde Hala burada bir ünvan olduğu için büyük harfli. Ancak ben bu dayı, hala, baba eğer kendi kan bağım olan kişilerden bahsederken kullanıyorsam o zaman küçük harfle yazmak zorundayım. Ali dayım dediğinde kendi dayım olduğu için küçük. Mehmet amcam dediğinde kendi amcamdan bahsediyorsam küçük. Leyla teyzem dediğinde kendi teyzemden bahsediyorsam küçük yazmak durumundayım. Saygı bildiren ifadelerden sonra gelen makam, mevki, ünvan ifadeleri. Sayın Bakan dediğimizde, Sayın Rektör dediğimizde, bakan ve rektör bir makam mevki bildirdikleri için büyük harfle yazmak durumundayız. Mektup ve resmi yazışmalardaki hitaplar. Sevgili arkadaşım dediğinde, canım anneciğim dediğimde mektuba başladığımız zaman ilk harfleri nasıl yazmak durumundayız? Büyük harfle. Millet adları, Türk, Alman, Fransız dediğimizde zaten bildiğiniz gibi özel ad oldukları için de büyük harfle yazılacak. Dil ve lehçe adları. Fransızca dediğimizde, Almanca dediğimizde, Türkçe dediğimizde bunları her zaman büyük harfle başlatmak zorundayız. Din ve mezhep adları, Müslümanlık, Müslüman, Budizm, Budist, Musevilik, Musevi, özel ad oldukları için büyük harfle. Devlet adları Sırbistan, Özbekistan, Azerbaycan, Türkiye, bunların hepsinin ilk harfleri büyük olmak durumunda. Gezegen ve yıldız adları Satürn dediğimizde, Jüpiter dediğimizde, Venüs dediğimizde, Merkür dediğimizde büyük harfle yazmak zorundayız. Ancak Dünya, Güneş ve Ay isimleri terim anlamlarında kullanılırsa büyük harfle, terim anlamının dışında mecazi bir anlama bürünürlerse küçük harfle yazılacak. Ay dünyanın uydusudur dediğinde terim anlamıyla kullandığım için burada dünyanın D'sini büyük yazdım. Ancak yine dünya kadar kıyafet almış dediğimde ben burada dünya sözcüğünü mecazi bir anlama büründürdüğüm için küçük harfle yazmak zorundayım. Tarz düşünce bildiren Doğu ve Batı sözleri. Yani burada size anlatmak istediği şu: Doğu ve Batı sözlerini yön bildirme durumunun haricinde bir düşünce, bir hayat, bir tarz anlamında kullanırsanız büyük yazmak zorundasınız. Bu olaylara Batı'nın tepkisi farklı olacak dediğimde burada Batı'dan kastım Avrupa ülkeleri olduğu için nasıl yazmak durumundayız? Büyük harfle. Devam edelim. Kanun, tüzük ve yönetmelik adları demiş. Medeni kanun dediğimizde ilk harfler her zaman büyük. Türk bayrağı tüzüğü dediğimizde ilk harflerimiz büyük. Telif hakkı dediğimizde ilk harfler daima büyük olarak yazılır. Yer adları kıta, bölge, il, ilçe, semt, köy ve benzeri. Afrika dediğimizde, İç Anadolu dediğimizde, İstanbul dediğimizde, Taşkent, Kızılay dediğimizde bunların ilk harflerini nasıl yazdık? Büyük yazdık. Özel isimden sonra gelen bölge sözcüğü büyük, kıta sözcüğü küçük yazılır. Bunun da sebebi şu.
Bölge sözcüğü bölgeleri deniz olup olmama durumlarına göre ayırdığı için büyük yazılır. Ancak kıta sözcüğünde öyle bir şey söz konusu olmadığı için küçük. Karadeniz bölgesi dediğimizde bölgenin B'si büyük ama Asya kıtası dediğimizde kıtanın K'si küçük. Yer adlarında ilk isimden sonra gelen deniz, nehir, göl, dağ, boğaz ve benzeri tür bildiren adlar. Ağrı Dağı dediğimizde bir tane Ağrı Dağımız olduğu için, Meriç Nehri dediğinde bir tane olduğu için, Van Gölü dediğinde bir tane olduğu için nasıl yazılacak? Büyük. Özel ada dahil olmayıp tamlama kuran şehir, il, ilçe, köy, belde ve benzeri sözcükler küçük harfle başlar. Konya ili dediğimizde ilin i'si küçük. Uzungöl beldesi dediğimizde beldenin b'si küçük. Etimesgut ilçesi dediğimizde ilçenin i'si küçük. Taflan köyü dediğimizde köyün k'si küçük olarak yazılır. Mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak ve benzeri adlar. Bu adlar özel isimlerle birlikte kullanıp artık bir yerin adını karşılıyorlarsa büyük yazılmak zorundalar. Nene Hatun Caddesi dediğimiz zaman, İnkılap Sokağı dediğimiz zaman, Ziya Gökalp Bulvarı dediğimiz zaman, Yunus Emre Mahallesi dediğimiz zaman, Anadolu Meydanı dediğimiz zaman artık bir yerin adını karşıladıkları için büyük yazılmak durumundalar. Devam edelim. Saray, köşk, han, kale, köprü, kule, anıt ve benzeri yapı adları tarihi yapı bildirdikleri için bize büyük yazılmak zorunda olarak karşımıza gelecek. Galata Köprüsü dediğimizde, İshak Paşa Sarayı dediğimizde, Beyazıt Kulesi dediğimizde, Alanya Kalesi dediğimizde, <clears throat> Bilge Kağan Anıtı dediğimizde büyük yazmak durumundayız. Yer bildiren özel adlarda kısaltmalı söyleyiş söz konusuysa yer adının ilk harfi. Mesela Boğaz dediğimizde burada bize neyi çağrıştırıyor? İstanbul Boğazı'nı. Ya da Hisar dediğimizde Anadolu Hisarı, Köşk dediğimizde yine köşkü çağrıştırdığı için nasıl yazılacak? Büyük yazılacak çünkü özel bir yerin, özel anlamlı bir yerin kısaltmaları olduğu için. Kurum, kuruluş ve kurul adlarının her kelimesin, Milli Kütüphane dediğimizde bunların her kelimesinin ilk harfleri. Türk Dil Kurumu dediğimizde her kelimenin ilk harfleri. Çankaya Lisesi dediğimizde her kelimenin ilk harfleri. Türk Ocağı dediğimizde her kelimenin ilk harfini büyük olarak başlattık. Ulusal, resmi, dini bayramlar ve anma kutlama günlerinin adları da yine her zaman ilk harfleri büyük olarak yazılacak. Cumhuriyet Bayramı dediğimizde, Miraç Kandili dediğimizde, Anneler Günü dediğimizde, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dediğimizde her kelimenin ilk harfi büyük olarak yazılacak. Ancak aradaki bağlaçlar küçük olarak gelir.
Tarihi olay, çağ ve dönem adları. Milli mücadele, Cilalı Taş Devri, Buzul dönemi, Servet-i Fünun dönemi dediğinde yine her kelimenin ilk harfi tarih, olay ve çağ dönem adlarında da büyük yazılır. Kitap, dergi, gazete ve sanat eserlerinin her kelimesi mavi ve siyah dediğimizde, Kuyucaklı Yusuf dediğimizde, suç ve ceza dediğimizde, varlık dediğimizde özel isimler oldukları için ilk harfler nasıl yazıldı? Büyük. Özel ada dahil olmayan gazete, dergi ve benzeri sözler büyük harfle başlamaz. Ot dergisi dediğimizde derginin D'si küçük olacak. Milliyet gazetesi dediğimizde gazetenin G'si küçük olacak. Ama resmi gazete dediğimizde zaten gazetenin adı resmi gazete olduğundan kaynaklı gazetenin G'sini büyük yazarız. Bu da bizim için bir istisnadır. Kitap, makale, tiyatro eseri, kurum adı ve benzeri özel adların ilk harfleri büyük yazıldığında aradaki bağlaçlar küçük, tamamı büyükse bağlaçlar da büyük yazılır. Yani Vatan yahut Silistre eserinden bahsediyorsak, Vatan yahut Silistre'de ilk harfler büyük olduğu için aradaki bağlacı küçük yazdım. Mavi ve Siyah eserinden bahsediyorken ilk harfler büyük olduğu için aradaki bağlaç küçük olarak yazıldı. Ama Leyla ile Mecnun eserinde Leyla ile Mecnun'un bütün kelimelerini büyük yazdığı için aradaki bağlaç büyük olarak gelecek. Suç ve ceza dediğimizde burada da yine bütün kelimeleri büyük yazdığı için aradaki bağlaç da büyük olmak zorunda. Yer, millet, kişi adlarıyla kurulan birleşik kelimelerde sadece özel adlar. Yani bunlar bizim için bir türü karşıladıklarından dolayı bizim bu tür adlarını büyük olarak yazmamıza gerek yok. Antep fıstığı dediğimizde özel ismi büyük yazarız ancak fıstığı küçük yazarız. Hindistan cevizi dediğimizde özel adı büyük yazarız, cevizi küçük yazarız. Van kedisi dediğimizde özel adı büyük yazarız. Kedinin K'sini küçük yazarız. Bursa kumaşı dediğimizde özel adı büyük, tür adını küçük yazarız. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları size kesin net bir tarih veriliyorsa o zaman ay ve gün adlarını büyük olarak yazmak zorundasınız. 5 Mayıs Perşembe dediğimde kesin net bir tarih bildirdiği için ay ve gün adları büyük yazıldı. 24 Eylül dediğimizde yine kesin bir tarih. 10 Mayıs 1975 dediğimizde kesin bir tarih. O zaman büyük yazmak durumundayım. Para birimleri büyük harfle hiçbir zaman başlamaz. Ben para birimlerini her zaman küçük harfle yazmak zorundayım. Lira dediğimizde, kuruş dediğimizde, dolar dediğimizde ilk harfler küçük yazılır.
Tabela, levha ve levha niteliğindeki yazılarda geçen kelimeler. Doktor, avukat, çıkış, vezne, bunları zaten günlük hayatımızda da tabelalarda görürüz. Dolmuş durağı, 3. kat, tabela ve levha niteliğinde kullanılıyorsa bunların da ilk harfleri büyük olarak yazılır. Özel adlar yerine kullanılan o zamiri büyük harfle hiçbir zaman başlamaz. Bunu da unutmayın, aklınızın bir köşesinde bulunsun. Özel adlardan türeyen kelimeler, bunlar da özel olarak kullanıldıklarından kaynaklı olarak ilk harfleri bunların da büyük olarak başlar. Türklük dediğimizde, Türkleşmek dediğimizde, Türkçe dediğimizde, Türkçülük dediğimizde ilk harfler büyük olarak yazılır. Devam edelim, geldik sayıların yazımına. Sayılar nasıl yazılır? Biz sayıları harflerle de ifade edebiliriz. 15 dediğimizde, 7. dediğimizde biz bunu harf dizgisiyle de ifade ettiğimizde hiçbir problem olmaz. Saat, para, ölçü ve benzeri ifadelerde rakam kullanılması genellikle tercih edilir. 18.45'te dediğimizde, 12'de dediğimizde, 140 metre dediğimizde biz saat, para ve ölçü birimlerini rakamla ifade ederiz. Birden fazla sözcükten oluşan sayıları biz her zaman ayrı yazarız. Sadece bu sayılar çek, senet ve benzeri ticari belgelerde geçen sayılar ise o zaman sadece bitişik yazarız. Ancak normal bir şekilde cümle içerisinde geçireceksek 25 dediğimizde ayrı yazarız, 32 dediğimizde ayrı yazarız, 258 dediğimizde, 1414 dediğimizde ayrı yazarız. Ancak dediğimiz gibi çek ve senet olarak ticari bir belge niteliğinde kullanılacaksa o zaman durum değişir. Biz bunları kare içerisinde bitişik şekilde yazmak zorundayız. Oyun adları derken 51, 101, 66, Beşiktaş, bunların hepsi zaten bitişik yazılır. Çok sıfırlı sayılarda ilk sayıdan sonraki basamaklar yazı ile yazılabilir. Yani siz birçok sıfır atmak yerine ilk basamaktan sonra milyon getirebilirsiniz. Sıra sayıları yazıyla veya rakamla gösterilebilir. Mesela 4. kat dediğimizde sayıyla gösterebiliriz. 5. cadde dediğimizde sayıyla gösterebiliriz. 7. sokak dediğimizde, 15. sıra dediğimizde, 80. yıl dediğimizde biz bunları sayıyla ifade edebiliriz. Ancak kuralımız şu: ya nokta getireceğiz ya ıncı inci. İkisini birlikte getirirsek yazım yanlışı yapmış oluruz. 7'den sonra nokta getirirsek ıncı inci yazmayacağız ya da ıncı inci yazıyorsak araya nokta getirmeyeceğiz. Üleştirme sayıları rakamla hiçbir zaman ifade edilmez. Üleştirmeleri biz her zaman sayı dizgisiyle ifade edemeyiz. Harf dizgisiyle ifade etmek durumundayız. Mesela ikişer, üçer dediğimizde bizim bu kullanımımız yanlış olur. Nasıl ifade edeceğiz biz bunu? Harf dizgisiyle ikişer, üçer şeklinde ifade edeceğiz.
Geldik tarihlerin yazımına. Tarihleri nasıl oluştururuz? Sayıyla yazdığımız zaman aralara nokta koyarsak bu doğru bir kullanım olur. Aralara eğik çizgi koyarsak doğru bir kullanım olur. Araya kısa çizgi koyarsak doğru bir kullanım olur. Ya da 2 Haziran 1994 dediğimizde sayıların arasına bir harf dizgisi getirirsek bu kullanımda doğru olur. Ancak ben araya harf dizgisi getiriyorsam araya herhangi bir noktalama işareti getiremem. Ay ve gün adlarının yanında sayı bulunuyorsa büyük harfle başlar. Bu adlara gelen ekler kesmeyle ayrılır. Yani diyor ki size bu madde, <clears throat> eğer siz ay ve gün adlarının yanına bir sayı getiriyorsanız bu size tam bir tarih bildiriyor demektir. O yüzden bunların ilk harfi büyük, gelenekte kesmeyle ayrılır. 21 Haziran Salı dediğimizde, 10 Eylül 2015'te dediğimizde farkındaysanız ünsüz benzeşmesi kuralına uyarak ekleri getiriyoruz. 5 Nisan Cumartesi dediğimizde yazılışları bu şekilde olmak durumunda. Belirli bir tarih bildirmiyorsa eğer size her salı diyorsa, haftaya perşembe diyorsa, gelecek pazar diyorsa o zaman küçük olarak yazabiliriz.